Merhaba gençler. Temel Muhasebe 9. sınıf 1. dönem 2. yazılı sınavına hazırlık olması amacıyla 10 adet soru hazırladım. 5 tane soruyu kısım 1 adlı videomda çözeceğim. Kalan diğer 5 soruyu da kısım 2 adlı videomda çözeceğim. Bir bütünlük olması açısından her iki videomu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Haydi başlayalım. Soru 1. Aşağıda tanımları verilen kavramların adlarını yazınız. Arkadaşlar bu şekilde soru gelebileceği gibi tam tersi kavramı verip ne ifade ettiğini sorabilir. Siz iyice çalıştığınız zaman bu soruları, cevapları çalıştığınız zaman zaten nasıl gelirse gelsin yapacağınıza inanıyorum. 1. İş yerinde en az bir yıl süreyle çalışan işçiye kanunda belirtilen diğer koşulları da sağlaması durumunda işçi eğer işten ayrılırsa işçinin işe başladığı tarihten iş sözleşmesi devam süresince her geçen tam yıl için işverence işçiye 30 günlük ücret tutarında ödenen tazminat. Arkadaşlar şöyle bir ipucu vermek istiyorum. Bu ipuçlarına dikkat ederseniz kavramları daha iyi anlarsınız. En az bir yıl süre çalışması gerekiyormuş ve her yıl için en son aldığı 30 günlük brüt ücret tutarında ödeniyormuş bu tazminat. Bakın bunun ikisini öğrenirseniz her tam yıl için ödenen tazminat şeklinde. Bunun adı kıdem tazminatı. Soru 2. İstihdamın korunması, geliştirilmesi, yaygınlaştırılması ve işsizliğin önlenmesi faaliyetlerine yardımcı olmak, işsizlik sigortası hizmetlerini yürütmek ve aktif iş gücü politikalarını uygulamak gibi amaçlarla faaliyetini sürdüren kuruluş. Arkadaşlar dikkat ederseniz işin içerisinde hep iş var, işsizlik var. Yani çalışılan istihdam yine işçi çalıştırmak anlamına gelen bir deyim. Dolayısıyla hep içinde işçi olayı olduğu için bu sorunun cevabı Türkiye İş Kurumu yani İşkur olacak arkadaşlar. Soru 3. Ticari işletmelerin üçüncü kişilerce bilinmesi gereken ticaret ünvanı, işletme adı, işletme konusu arkadaşlar buraya daha ekleyebiliriz. Adres değişikliği, tasfiye, bunun gibi bilgilerini mutlaka tacirler, üçüncü kişilerin bilmesi gerekiyorsa bunu mutlaka ticaret siciline tescil ettirmesi gerekiyor. Peki bu ticaret sicili nerede bulunuyor diye soru gelirse unutmayın arkadaşlar, ticaret odasında, sanayi ve ticaret odasının içerisinde, bünyesinde bulunuyor. Ticaret odasında tescil işlemi için başvuran tacirin tescil ilanı peki nerede yayınlanacak? Önce inceleyecek arkadaşlar ticaret sicili bu durum uygun mudur? İlan verelim mi diye. Evet arkadaşlar, ilan ettiği gazetenin adı Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi arkadaşlar. Gazetesi. Sadece Ticaret Sicil Gazetesi de diyebilirsiniz. Beşinci soru, Türkiye Ticaret Sicil Gazetesi. Kim yayınlıyor arkadaşlar bunu? Öğretmenlerin sınıfta bahsetmiştir. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği yani TOBB tarafından arkadaşlar çıkarılmaktadır. Altıncı sorumuz, mesleki kuruluşlara üye olan şahısların ilk kayıtta ödedikleri aidata maktu aidat denilir arkadaşlar. Bunu hocanız tam tersi şeklinde de sorabilir. Maktu aidat nedir diye. Bu sefer siz diyeceksiniz ki meslek kuruluşlarına üye olanların ilk kayıtta ödedikleri aidattır. Peki her yıl kazançları oranında ödedikleri aidata ne denilir? Arkadaşlar ona da kar oranında değişeceği için biz buna nispi diyoruz. Nispi aidat. Evet, kar değişirse ödedikleri aidat da değişecek. Gelelim 7. soruya. İş yeri ve iş yeri dışındaki işin gerekliliği nedeniyle meydana gelen vücut bütünlüğünü ruhen ya da bedenen özre uğratan kimi zamanda ölüme sebebiyet veren olaylar arkadaşlar biz iş kazası diyoruz. Buradaki ipucunu da iş yerinde ve iş yeri dışında işin görülmesi sırasında arkadaşlar. İş görülürken meydana geliyorsa bu ve insanları ruhen ve bedenen zarara uğratıyorsa biz buna iş kazası diyoruz. Şimdi bakın onunla karıştırılan bir kavram. Bu sefer 8. sorumuz, sigortalının çalıştığı veya yaptığı işin niteliğinden dolayı tekrarlanan bir sebeple veya işin yürütüm şartları arkadaşlar işten kaynaklanıyor bu. İşten kaynaklanan bir durum yüzünden kişilerin uğradığı geçici veya sürekli hastalık, bedensel ve ruhsal engellilik hallerine de biz meslek hastalığı diyoruz. Mesela arkadaşlar kimyasal bir ürün üreten bir işletmede çalışan kişinin solunum yetmezliği çekmesi gibi meslek hastalığı deriz. Evet, 9. soru, İşverenin bildirim şartlarına uymadan, bakın bildirim süreleri var. Bunu da diğer ilerleyen zamanda soru olarak gelecek. Bildirim şartlarına uymadan işçiyi işten çıkartırsa, işçi de bildirim süresine uymadan işi bırakırsa bunlar karşılıklı birbirlerine bir tazminat ödüyorlar arkadaşlar. Bu tazminata ihbar tazminatı denilir. İhbar tazminatı denir. 10. soru, kısa veya ve uzun vadeli sigorta kolları bakımından adına prim ödenmesi gereken veya kendi adına prim ödemesi yapan kişiye sigortalı denir arkadaşlar. Sigortalı.
Evet, temel muhasebe dersinde genelde sözel ağırlıklı olduğu için bu sorularımı bir iki kere izlemenizi, videomu izlemenizi tavsiye ediyorum. Soruları kendi kendinize çözmeye de çalışın. Şimdi gelelim muhtemel çıkması büyük bir olasılıkla olan soruya. Yani bu soruya mutlaka çalışın derim. Çünkü kıdem tazminatı konusunu işlediniz ve hocalarınız büyük ihtimalle derste en az 5-6 tane soru yapmışlardır. Biraz önce söylemiştik, bir iş yerinde bir yıl çalışmak şartıyla ve iş kanununda yer alan şartları da taşıması şartıyla işten ayrılırsa her yıl için son 30 günlük brüt ücret tutarında ödenen tazminat arkadaşlar, kıdem tazminatı. Şimdi bizim işçimiz kıdem tazminatı almaya hak kazanmış ve 4 yıl 5 ay 18 gün hizmeti bulunmaktadır. İşçi en son 30 bin lira brüt alıyor. Hadi bakalım diyor, bunun kıdem tazminatını hesaplayınız. Bir muhasebeci bunu hesaplayabilmeli arkadaşlar. Öncelikle her yıl için son brüt ücreti kadar alacak. Bu arkadaş 4 yıl çalıştığı için önce son aldığı brüt ücreti 4 yılla çarpacağız. Bu da 120 bin eder. 120 bin lirayı eğer 4 yıl çalışıp hemen ayrılsaydı 120 bin lira kadar tazmin alacaktı. Ama bu 5 ayda çalışmış. Peki 5 ayı nasıl hesaplayacağız? 5 ay arkadaşlar 30 bin lirayı, 30 bin yıllık değil arkadaşlar, 12'ye bölerek aylığını bulacağız. Sonra bu kişi kaç ay çalışmış? 5 ay çalıştığı için 5 ayla çarpacağız. Önce aylığı bulacağız. Sonra 5 ayla çarpacağız. Evet. Şöyle yapalım. 30 bini bölelim 12'ye. Bir aylık 2500 çarpalım 5 ayla. 12.500 lirada arkadaşlar şeyde alacak. 12.500'de 5 ay için alacağı tazminat. Peki 18 günlük için ne alacak? Bu sefer arkadaşlar biz 30.000 lirayı 360'a bölerek bir günlüğü bulacağız. Sonra da o kişi 18 gün çalıştığı için 18 ile çarpacağız. Bu arkadaşlar kıdem tazminatı ile ilgili ben detaylı bir video çektim. Onu da izleyebilirsiniz daha iyi pekiştirmek için. Bayağı örnekler çözümledim orada da. Evet, şimdi bunu da hemen çözümleyelim. 30.000 lirayı böleceğiz 360'a ve çarpacağız 18 günle. 1500 lira ediyor arkadaşlar. 1500 lira da bunun 18 günlük tazminatı. Toplam kaç lira tazminat alacak? 120, 132, 133, 134 bin lira tazminat alacak. Ama devlet diyor ki bu tazminattan sadece damga vergisi kesilir arkadaşlar. Damga vergisini kesecek. Damga vergisi. Ne kadar? 134 bin liranın 0,00759 arkadaşlar. Bu kadar damga vergisi kesilecek. Hesap makinemizi, büyük ihtimal hesap makinesi kullanmak serbest olur. 134 bin liranın çarpı 0,00759 deyip 1017 lira 06 kuruş damga vergisi kesilecek. O halde ödenecek tazminat, ödenecek kıdem tazminatı diyelim. Evet. 134 bin eksi 1017 lira 06 kuruş. Evet, çıkan sonuç bizim cevabımız olacak. Hesap makinemizi açalım. 134 bin eksi 1017 lira 06 kuruş. Hocalarınız yuvarlayın da diyebilir. Mesela o 132.983 yazabilirsiniz. Ben yine 132.000, tamam, doğru yazalım. 982 lira 94 kuruş. Bunun tazminat, ödeyeceğimiz tazminat. Gelelim soru 3'e. Arkadaşlar bu birinci yazılının devamıydı. Belki oradan tekrar geri gelir diye düşünüyorum. Aşağıdaki tabloda yer alan vergi suçlarının gerçekleşmesi durumunda uygulanacak ceza türlerini yazınız şeklinde bir soru, bir tablo geldi karşımıza. Arkadaşlar beyanname vermemek birinci derecede usulsüzlüktür. Önemlidir. Beyanname vermek gerekiyor. Birinci derecede usulsüzlüğe girer. Yani genel usulsüzlükler biliyorsunuz ki ikiye ayrılıyordu. Birinci derece usulsüzlük, ikinci derece usulsüzlük diye. Defterleri ibraz etmemek arkadaşlar bu suçtur. Defterleri niçin ibraz etmiyorsun, kaçakçılık mı yapıyorsun derler adama. Kaçakçılık cezası diyeceğiz. Kaçakçılık. İşe başlamayı zamanında bildirmemek. Bu da arkadaşlar belki diğer adres değişikliğini, işi bırakmayı belki zamanında bildirmeseydin bu ikinci dereceye girebilirdi. Ama işe başlamayı bildirmemek demek yine aynen önemli bir suç. Buna da birinci derecede usulsüzlük diyoruz arkadaşlar. Usulsüzlük. Tabii ki bunları nasıl çözümleyeceksiniz? Bunu kitabınıza da okuyabilirsiniz birkaç tane. Artı bunları da benim burada çözdüğüm soruları da birkaç defa tekrar ederek öğrenebilirsiniz. Sahte fatura düzenlemek arkadaşlar kaçakçılık suçudur. Ve bunların cezaları ağır. Fatura düzenlememek arkadaşlar, fatura düzenlememek, fatura istememek, bunların hepsi özel usulsüzlük. Yani fatura almayan da özel usulsüzlük cezası öder. Özel usulsüzlük cezasına giriyor. Defterleri tasdik ettirmemek arkadaşlar. Bunları defterleri tasdik ettirmemek birinci derecede usulsüzlük.
Ama şöyle bir soru gelseydi, geç tasdik ettirmek deseydi, bu ikinci derecede usulsüzlüğe girerdi arkadaşlar. Evet, gelelim dördüncü soruya. Aşağıdaki kişilerin kayıt olması gereken meslek kuruluşlarının ismini yazınız. Yine böyle bir sorunun gelebileceğini tahmin ediyorum. Böyle bir soru çıkabilir. Esnaf ve sanatkarlar hangi mesleki kuruluşa üye olmak zorundalar? Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na arkadaşlar. Esnaf ve Sanatkarlar Odası. Tacir niteliğine haiz olanlar arkadaşlar, tacirler ticaret odasına, sanayici ise sanayi odasına kayıt olmak zorunda. Peki muhasebeciler, yani bizler eğer ileride büro açarsak, bizler de serbest muhasebe yeminli mali müşavir eğer olursak serbest muhasebeci ve mali müşavirler odasına kayıt yaptırmak zorundayız. Avukatlar baroya kayıt yaptırmak zorundalar arkadaşlar. Baroya. Doktorlar Türk Tabipler Birliği'ne, Mimarlar ve mühendisler ise Türk Mimarlar ve Mühendisler Odası'na kayıt yaptırmak zorundalar. İsteğe bağlı değildir, zorunluluktur arkadaşlar. Bu arada öyle bir soru gelirse zorunlu mudur, isteğe bağlı mıdır diye zorunludur diyeceğiz. Şimdi gelelim son sorumuz, bu videomuzun sonu. İşçinin kıdem tazminatına kazanabilmesi için gerekli olan koşullardan 5 tanesini yazınız. Arkadaşlar belki 3 tane ister bilemiyorum ama ben burada birkaç tane yazacağım. Birincisi arkadaşlar, bir iş yerinde en az bir yıl çalışmış olmalı işçi, tamam mı arkadaşlar? 2. İşçi kendi kusurundan, yani ahlak kuralları ve iyi niyet kurallarına aykırı olmadığı halde işten çıkartılırsa, yani güzelce çalışıyordu, seni beğenmedik çık, olmaz öyle.
Veya işveren ahlak ve iyi niyet kurallarını çiğnerse, mobbing gibi diyelim arkadaşlar, mobbing uygularsa veya işte taciz gibi diyelim, tamam mı? Taciz gibi. Bu durumlarda işçi işten ayrılırsa kıdem tazminatı alır. İşçinin ölümü, işçi ölürse veya emeklilik durumu varsa arkadaşlar, emeklilik durumu varsa veya tamam 5 tane yeterli ama birkaç tane daha yazalım. Kadın işçiler evlenirlerse, kadın işçi evlenirse bir yıl içinde işten çıkarsa diyelim. Yine arkadaşlar kadın işçi evlenirse bir yıl içinde işten çıkarsa kıdem tazminatı almaya hak kazanır diyoruz. Evet, şimdilik bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. İkinci videomu mutlaka izleyin diyorum. İyi günler.